Bu oyun sizinle düşman köyü yağmalıyorum.
Geldim sana.
Başka kim kaldı?
Bakalım hey ve bakalım belki kapılarda kalmıştır. Kapılarda kalmış. Ben toprak koydum bakalım.
O köylüler bitmiyor ama ya.
Oo merhaba kardeş.
Geliyorum geliyorum.
Koyucu taptım artık geri ikimize canım.
Hadi bakalım.
Öldü mü değil mi lan? Ha, sen aldın falan.
Yok 4 tane çıktı.
Belki 8'di. Başka neydi var? Hey seçecek mi? Yok da boş pus. Bir var. Ha biliyorum ben ne tapacağım zaten.
Hı.
ZEROXrqs. O senin şu ullaka bina tapam şurada. Ne şunu.
Oğlum burası patlamış.
Taptım. Taptım. Ne?
Tezgah lan bu.
La ama nasıl gideceğiz oraya?
<laughs>
<laughs> Ben bir toprak koydum. Toprakla alalım.
Senin ben kafanı. Tezgah lan bu.
Hoppa gittim onu öldürme. Selam selam. Öldürdüm.
Başka kaldı mı?
Bakalım. Neye bakalım.
Oğlum bu.
Ben mağaraya bakacağım burada bir yer mağara evet. Orada da var yani. Yok bu. Pus. Pus mağara. Ya gidip bakalım. Lan sen çıktı yukarı.
Ya Allah aşkına ya. Kazman ver.
İşte. Arkada. Lan! Hadi.
Tezgah lan bu.
Hadi gidelim şimdi. Ben bir yana kesin. Bab yok gibi pus.
Tezgah lan bu.
Ben görmüyorum ya.
Eşekmiş. Eşekmiş.
Artık ben hayvanı öldüreceğim mi?
Yok yok, hayvan ne be? Hayvanların ne günahı var amına?
Dur bir şey vardı. Yok. O da cam koymuş.
Bitti mi ya, bu kadar kolay mıydı?
Ben sanmıyorum. Ya koy kaçta olmasın?
Benim de bir fikrim daha var.
Ne? Ne ya?
Biraz kötü mü ama? Kendi köyümüzdeki köyleri öldürüp o köy bizim olsun. Nasıl fikir?
Ne? Benim mi?
Yok oğlum. Kendi köyümüzdeki köylüleri öldürerek o köy kendimize alalım diyorum.
Lan! Tamam hadi gidelim.
Tezgah lan bu.
Bir saniye, yankı koyla o değil miydi? Çünkü ben eskiden orada yaşamıştım. Bir çiçek vardı. O da hiçbir şey yaşamamıştı.
Oğlum.
Gitti be ya.
Tezgah lan bu.
Ben ya bayağı. Artık binalar bizim oluyor hepsi. Köy yardım. Köy çoktan bile geldi.
Ben zaten çok yakında burasını da patlatacağım eskisi gibi. Den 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 den.
Lan bir geldi.
Dur oğlum dur, önce video için. Dur. Birlikte yağmalayacağız.
Ben bir tanesi çoktan gitti.
Ay senin kafan.
Lan bunlar kartoşka bayar mı?
Ben senin gel kafan. Başla!
Lan!
Senin ben.
Lan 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 lan. Yağmacılar geldi.
Köyü yağmalıyoruz lan bunlar. Kendilerine bir şey atıyorlar lan. Bunlar öldürmeyin diye bir şey atıyorlar.
Lan bu da bir yatak oldu mu?
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Çok özür dilerim.
Lan! Hadi lan.
Ne yapıyorsun muhtarım? Hani bizi öldürmeyeceksin? Özür dilerim.
İkinizi de yapmayın. Bu kadar mı?
Yo burada var. Bu köy biraz küçük ya diğerinden.
Bakayım burada.
Tezgah lan bu.
Boşu boş. Ben bakayım evde. Belki evde var. Boşu da yok. Hiç kimse. Evle bakalım belki kalanlar varmıştır.
Hemen şu tepeden bir bakalım.
O da ben bakıyorum.
Tezgah lan bu.
Yok böyle. Görmüyorum koyuyor.
Ben de görmüyorum da.
Ama bir tane hepsinden bir tane 5 tane koyuyor.
Ben bir tane köylü görüyorum.
Neden?
Orada.
Lan beni var.
Tezgah lan bu.
Lan beni var. Lan. Lan ben.
Burada kimse kalmayacak.
Lan lan. Lan. Lan ben neredeyim?
Evet arkadaşlar bu video burada bitti. Artık ben köyde tek yaşıyorum. <laughs>